Numaralandırmak istiyoruz.
Evet. Nedir efendim başarılarımız? Dünyada elde ettiğimiz, katıldığımız organizasyonlar var mı?
Tabii tabii tabii. Geçen sene Yıldızlar Dünya Şampiyonası Serbiya Roma'da yapıldı. Orada dört sporcuyla katıldık. İki üçüncülük alarak ülkemizi temsil ettik. Ee, Avusturya Veiz'de yapılan yine geçen sene Büyükler Dünya Şampiyonası'nda bir ikincilik, iki üçüncülük alarak ülkemizi e, gururlandırdık. Şimdi bu ayın sonunda yirmi dokuz Nisan bir Mayıs tarihinde Bulgaristan Plovdiv'de yapılacak olan e, Dünya Savate Kupası'na katılıp ülkemizi temsil edeceğiz. Daha sonra büyük şampiyonamız İtalya, e, İtalya Cenova'da olacak. Oraya hazırlanıyoruz. E, bu arada da e, bakanlığa çalışma, Spor Bakanlığı'na bağlanma çalışmalarımız hızla devam ediyor. İnşallah bir an önce sonuçlanırsa e, sağlam, daha iyi takımlarla ülkemizi temsil edeceğiz efendim.
E, İnşallah. E, efendim nasıl lisanslı, e, lisanslama daha doğrusu işlemlerini nasıl hallediyorsunuz? Bu konuda yurt içi etkinlikleriniz var mı?
Şimdi efendim biz biz İçişleri tabii tabii biz şöyle şöyle şu ana kadar bu şekilde geldik. Çünkü biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na bağlanmak bir spor branşı olarak biraz ters bir durum ama maalesef oradan gidiyoruz. Bizi bir köy derneği statüsüne, federasyonu, il federasyonu statüsünde değerlendiriyorlar. Bir adres ve bir mühürümüz var. Bu arada lisans olayımız yok. Lisans bir sporcu bize katılacaksa o yılın vizeli kickbox lisans olabilir, tekvando lisans olabilir, başka branştan bir lisans olabilir ama o yıla ait olan lisansı doktor kontrolünden sonra müsabakalara alabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, ama tabii ki e, bu statü kazandığımızda her şey normale dönecek. E, fedakarlık ediyoruz. Yani doksan dokuz yılından beri üye aidatlarımızı kendimiz ödüyoruz, bayrağımızı oraya çekiyoruz. Full faaliyetlere katılıyoruz. Çünkü artık sonlara geldiğimize inanıyoruz. İnşallah biterse bu güçlü branşta ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz efendim.
Evet. Bir görüşmeniz oldu mu efendim e, bakanlığımızda, Gençlik ve Spor Bakanımızla?
Tabii tabii tabii. E, hatta yeni bir görüşmemiz oldu. E, İnşallah e, uygun görüldüğü takdirde, gerçi e, belirli şeylerde isim zikretmek belki doğru olmayabilir ama büyük gelişmeler var. Bu yıl içerisinde e, inşallah e, legal hale gelecek efendim.
İnşallah. Efendim ben şimdi baktım e, görüntülerden e, Wushu'yu biraz andırıyor. Kickbox, e, tekvando mu diyelim. Nasıl bir branş bu?
Şimdi efendim bu, bu sporun özellikle buradan yetkililere de bunu duyurmak istiyoruz. Bu spor, yani Savate sporu hiçbir şekilde uzak doğu sporlarına fazla benzemeyen bir dal. Yani ne wushu'yla uzaktan yakından alakası var, ne tekvandoyla ne kickboxla. Çünkü bizim ayağımızda bir ayakkabı var. Boks ayakkabısına benzeyen ama biraz daha şey bir ayakkabı, sert bir ayakkabı.
Ve e, bunun üç çeşit müsabaka şekli var. Bir A S O, Elit, Combat, bir de profesyoneli var. Bir de kanne dediğimiz e, eskrime benzeyen e, e, bir dalı var kanne adı altında. Yani e, bunun e, polis akademilerinde, askeriyede, engellilerde, yani dünyada bu şekilde büyük dünya şampiyonaları oluyor. Ülkemizde yapamadığımız için katılamıyoruz. Yani bu e, engellileri dahi kucaklayan, yani fark olarak hiçbir şekilde bu, bu branşlara benzemiyor. Ben kendim e, Kickbox Federasyonu kurucularındanım, Wushu Federasyonu'nu kuran kişiyim. Onun için e, yani farklarını bildiğim için söylüyorum. Savate sporu farklı bir şey ve dünyada tek bir federasyonu vardır. Yani birçok branşların birçok federasyonları vardır ama Savate'ın tektir.
Hı hı.
Onun için e, Savate'ın kuralı, kaidesi, ortamı farklıdır ve ayrıdır yani.
Evet. Tehlikeli bir branş mıdır?
Yok yok yok. Kesinlikle tehlikeli değildir. Kesinlikle insan sağlığı ön planda tutularak yapılan e, ve herkesin yapabileceği bir spordur. Yani bugün veteranlarda yetmiş yaşında bir insan bile şampiyonaya katılabiliyor.
Ah, katılabiliyor.
E, evet.
Evet.
İnşallah büyük bir organizasyonumuza e, sizi davet edeceğiz. E, geleceksiniz, göreceksiniz dediğinizde otuz sene önce biz buraya girmemiz lazım diye herkesin söyleyeceği bir söz budur. Gerçekten çok eskiden buralarda olmamız gerekiyordu. Çünkü burada yetmiş sekiz seksen ülke arasında olmak e, ve kendi imkanlarıyla katılmak e, güzel bir hadise. Bizim için zor ama güzel bir hadise.
Evet.
Ama e, şey var yani Savate sporunu şöyle kıyasladığımızda ben e, Wushu altıncı dan seviyesindeyim. Kickbox'a e, şu anda altı danım ama iki bin dört yılından beri girmiyormuşuz.
Evet.
Tahminim sekiz dokuz dan seviyesine geldim. Bu sporla bunları koyduğumuz zaman Savate'nin farkı inanılmaz derecede farklı ve farklı bir spor. Bunlara benzemeyen bir spor yani.
Evet. Efendim e, çok teşekkür ediyoruz. Biz e, sizin aracılığınızla e, bu sporu e, Türk insanına tanıtma fırsatı bulduk.
Sağ olun efendim.
İnşallah bir günde programımıza bekleriz sizleri daha geniş bir şekilde.
İnşallah, inşallah efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.